Anne. Anne.
Öykü, annem nasılsın? İyi misin anneciğim?
Başım çok ağrıyor. Neden burada yatıyorum ben?
Annem sen kaza geçirdin. Trafik kazası geçirdin.
Nasıl? Ne zaman anne? Yalnız mıydım?
Endişe edecek bir durum yok Önem Hanım. Her şey yolunda. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Çok korkuttun beni.
Duydun doktoru, bir şeyim yok.
Şimdi buradan bana gidiyoruz. Sen iyice toparlanana kadar bende kalacaksın.
Ne gitmesi anne, Öykü'yü göreceğim.
Ayaz! Ya kendini de bir düşün. Şu haline bak, aklını başına topla.
Boşuna çeneni yorma. Ben Öykü'yü görmeden bu hastaneden gitmeyeceğim.
Geçmiş olsun.
Ayaz! Öykü uyandı.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne işin var?
Önem, kolumu bırak. Sakin ol lütfen.
Sana bizden uzak dur demiştim. Böyle yıllar sonra ortaya çıkıp oğlumun kafasını karıştırmana izin veremem.
Oğlum uzun.
Ayaz'a gidip ben senin babanım demeyi düşünüyorsan sakın.
Senin bu saçma sapan tehditlerinden bıktım artık. Farz et ki düşünüyorum. Ya ne yapacaksın ha?
Ya o benim oğlum, anladın mı benim? Bunca sene aklın neredeydi?
Önem. Ayaz benim umurumda bile değil. Daha önceden de olmadığı gibi. Ben buraya Öykü için geldim. Hani şu senin elinden kaçırdığın yetenekli tasarımcı kız var ya Öykü. Hani benim yanımda çalışacak olan Öykü. Ben onu görmeye geldim buraya. İyi olduğunu öğrenir öğrenmez de gideceğim.
Anne, ya ben sıkıldım artık. Ne kadar kalacağız daha burada? Gidelim evimize.
Doktoru bekliyoruz dedim ya çocuğum.
Canım nasılsın? Heh. Doktor Bey de geldi. Doktor Bey ben iyileştim diyorum ama kimse inanmıyor bana. Taburcu edin artık siz beni.
<laughs> Çocuğum şaka mı yapıyorsun?
Anneciğim ne şakası ya? Bak sıkıldım diyorum, fena oldum. Böyle üstüme üstüme geliyor duvarlar. Hem biz gidelim evimize. Belki ihtiyacı olan biri vardır. O yatsın. Bir de doktor bey ben ayağa kalktım ama sorun olmaz değil mi?
Çocuğum korkutma beni. Ay, ha vallahi düşer bayılırım şimdi.
Ay yok yok Meral abla sakin ol ya. Öykü işte bildiğin eşek şakası yapıyor.
Çocuğum bak bakayım, bir daha bak. Tanımadın mı?
Doktor bey tanımam mı lazımdı?
Ay bir dakika. Canım, ben kimim?
Burcu.
Başka?
Arkadaşım. Sırdaşım.
Ha, peki bu adam kim? Ama bak iyi düşün, ondan sonra karar ver.
Kim? Senin arkadaşın mı yoksa? Ya çok yakışıklıymış. Ama Emre'ye ne oldu Burcu? Sen çok seviyordun onu.
Ay yok. Bu şaka yapmıyor.
Öykü. Canım ben Ayaz. Hatırladın değil mi? Dün akşam evden çıktık. Birlikte kaza yaptık. Trafik kazası. Sonra bizi hastaneye getirdiler. Ben senin sevgilinim.
Benim sevgilim mi?
Evet. Siz yeni sözlendiniz anneciğim. Hatırlaman lazım. Allah'ım sen aklımı koru yarabbim.
Sözlüm. Ay yok artık ya. Daha neler.
Parmağındaki yüzüğe bak. Bak aynısı bende de var. Sen benim aşık olduğum kadınsın. Öykü. Ya korkutma beni. Hatırladım de ne olur.
Bırak elimi lütfen ya. Tanımıyorum ben sizi. Bunu da alın.
İnsan beynini anlamak zordur. Hangi hususlarda nasıl bir tepki vereceği bizim için de hala bir muamma. Bu gibi travmalarda hafıza kaybı beklenen bir durum.
Doktor bey bir tek beni hatırlamıyor. Neden?
Ay beni de hatırlamıyor.
Keşke bilseydik diyorum ya işte beyin...
Doktor bey bana bir cevap verin. Neden?
Ayaz, oğlum sakin ol.
Bazen insan beyni kazada geçirdiği travmalarla baş edebilmek için unutmayı seçer.
Ayaz ne olur yavaşla. Hatta ne olur dur öyle konuşalım lütfen.
Soruma cevap ver.
Ya bu söylediklerin hiçbiri doğru değil.
Beni suçladın. Abartıyorsun dedin. Mete'ye dostum dedin.
Ayaz ne olur dinle beni.
Bunu da aslında kendini korumak için yapar. Travma ile ilgili kişileri ve dönemleri bundan hatırlamaz.
Benim yüzümden yani.
Merak etmeyin, duygusal olarak hazır olduğunda her şeyi hatırlayacaktır. Şimdi normal hayatına dönebilir. Öğleden sonra da hastaneden çıkarabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.